Of ya, dedemin tarlasını yine topluyorum. Havuç ekmiştim, onları topluyorum. Dedem artık hasta oldu ve onun tarlalarını ben topluyorum. Parasını da ben alıyorum. Neden? Fas fakir olduğum için. Ama dedem çok zengin. Bana para veriyor mu? Çok veriyor arkadaşlar. Bu evi nasıl kurdum zannediyorsunuz? Dedem olduğu için kurdum. Şöyle, bu neymiş? Patates ektim ya. Ektiğim tarlayı da bilmiyorum. Patates ektim tabii. Bu neymiş? Bu da havuç. Havuç ekelim şöyle, tamam. Havucu da ektik. La ekmedim, topladım ki ben nasıl ya? Benim kafam yok ya. Bu da buğday. Şöyle buğdayı da topladım. Tamam. Tarla benim değil. Çünkü toplamayacağım. Benim olan şeyleri toplarım. Şöyle evimize girelim. Bak evim daha kapısı yok ya. Bana kapı hediye etmek için yorumlara yazın. Fas fakire bir kapı yazın. Şöyle gidelim. Bunları koyalım. Bunları yerim sonra. Şöyle arkadaşlar, Mahmut çağırdı. Mahmut niye çağırdı bilmiyorum. Bu evin üstü vardı. O yapılacak da bakalım Mahmut yapacak mı? Şöyle gidelim. Gidelim. Aa, Mahmut yine burada ya. Geçen de buradaydı, yine burada. Mahmut ne yapıyorsun?
Anne iyiyim la, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de iyiyim. Ne yapayım işte, tarlayı topladım. Sen çağırdın, ben de yanına geldim.
Anne iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Baya çıktı mı buğday?
Ana ne buğday çıktı biliyor musun Mahmut? Bir sürü buğday, patates, havuç. Zengin oldum, zengin.
Ana iyi la, bana da verirsin.
Veririm veririm Mahmut. Sen ne diyecektin?
Anne seni yaratıcılık modu alayım.
Neden alıyorsun ki?
Anne almam lazım ya. Çok güzel bir makine yaptım. Yaratıcılık modu, böyle uçuyorsun, kaçıyorsun, her şeyin var.
Zengin olur muyum Mahmut?
Anne ne zengini, milyoner olursun, milyoner.
Arkadaşlar milyoner olacağım. Mahmut sayesinde. Anam nasıl çalışıyor bu makine?
Anne şuradaki düğmeyi görüyor musun?
Ha, görüyorum.
İşte ona bir kez tıkla.
Şöyle tıklayayım bakayım. Aha, bir şey, kalplerim gitti.
Anne tabi gidecek la, game moddasın çünkü.
Mahmut game mod ne?
Anne yaratıcılık mod la.
Peki ne yapıyorum ben bu modda?
Anne her şey yapabilirsin. Bak space'i iki kez basarsan uçarsın.
Deneyeyim bakayım şöyle. Aha, boyum uzadı. Nasıl uzadı ya? Mahmut nasıl yaptın bunu?
Anne ben yaparım ya.
Allah çok teşekkür ederim bu mod sayesinde. Şimdi gidip evimin üst katını yapacağım.
Anne tamam git hadi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz Mahmut. Allah çok sevindim ha. Evimin üstünü yapacağım. Ve anam her şeyim var. Vay canına. Her şey olurum arkadaşlar. İlk önce para alalım. Money yazıyorum. Şöyle alalım. Paramızı aldık. Sonra elmas istiyorum. Elmas alıyorum. Oo, elmas bloktan yapacağım üstünü. Altın fakir, üstüm zengin olsun. <laughs> Şöyle gidelim. Buraya koyabiliyor muyuz? Götürelim. Bak diğer inekçik orada bak. Hadi hadi hadi. Şöyle git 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 git. Koş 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 koş. Şunu hemen kıralım hemen. Toprak tamam. Gel. Sen çıkma, sen çıkma. Sen çıkma lan. Sen niye çıktın? Ya bu böyle olmayacak. İp yok mu ip? İpi nasıl yapabilirim? İp yok galiba.
Burada mı? Yok. Ben ip istiyorum. İp. İp. Çıkmadı. Allah Allah. Ben nasıl yapacağım? Ha. Bunlar gösteriliyor. Allah Allah. Tamam. Benim çalışma masam da gitmiş. Çalışma masası yapacağım. Nasıl yapacağım ama şeyim vardı bir sürü. Ha, bundan olur. Şöyle alalım. 22 tane top koydum. Şöyle koyalım buraya. Heh, bu gösteriyor. Şimdi benim ip lazım. İp. İp yazdığımda çıkar mı? Yazmadı. Allah Allah, çıkmıyor. Nasıl bulacağım? İp yapamıyor muyum ben şimdi? Ne bağlayamıyorum galiba. Neyse ya, dışarıda kalsınlar ya. Süs olarak yapmışımdır. Şöyle ama şunu da koysam güzel olur. Şöyle. Siz biliyor musunuz arkadaşlar, ne yapmam lazım ben bunları götürmek için? Bak bu ayıcık nasıl gidiyor bak. Allah, her tarafım ağrımış ya. Ne oldu bana ya? Anam, ben burada mı uyudum? Ana, ben burada uyumuşum. Nasıl oluyor bu? Tarlanın içinde mi yatılır ya? Arkadaşlar siz hiç tarlanın içinde yattınız mı? Yorumlara yazın. Ben yatmışım bakın. Suyum da gitmiş zaten. Yani bir suyum da yok benim. Şimdi arkadaşlar kömürümü kıracağım. Aa, bakın ne geldi? Altın geldi. Oo, pembe. Ana, bunlar ne? Çok değişik şeyler geliyor. Oley. Şöyle yapalım. Neyimizi istiyoruz? Altınımızı. Aha, chest gelmiş. Bunu atalım. Chest'i nereye koyacağım? Bunun üstüne koyabilirim. Güzel koyarım. Yani. Of ya, nerede uyudum ben ya? Çok belim ağrıyor ya. Allah Allah. Allah, ben niye çatıdayım? Ana, ben çatıyı yapmadım zaten ki. Çatıda uyandım ya. Arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Ben çok uykuluyum arkadaşlar. Allah, daha yeni kalktım. Güneş vurmuş kafama. Ben daha yeni kalkıyorum ve çatıda uyumuşum. Yani çok sıcak zaten ama bu çatıyı bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar bugün. İnşallah bitiririz. Allah, düştüm ya. Şöyle gidelim. Şurada bir tane evimiz mi ne bir şey vardı, onu kıracağım işte. Çatımı yapacağım. Aa, tavşancık, tavşancık gel buraya. La tavşan kaçma lan, kaçma. Mağaraya gidiyor. O mağaraya da gireriz arkadaşlar. Ben her tarafa girebilirim. Şöyle kıralım. Şöyle çıkalım da yukarıya. Öyle kıralım. Hop hop hop. Vallahi çok hızlı kırıyor bu baltaya.
Aa, normal şeymiş. Şey kalmamış. Merdiven kalmamış. Ha, burada merdiven varmış. Alalım. Şöyle bunları da kıralım. Hop hop. Aa, yatan şey de var. Böyle kırdık. Aa, yere düşüyor. Tamam, yere düşsün. Ben alırım yerden. Böyle kıralım. Hop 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 hop. Allah, bu evi yıkacağım arkadaşlar. Bu ev güzel değil. Mahmutlar yaptı zaten. Şöyle kırıyoruz. Hop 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 hop. Arkadaşlar siz de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de YouTube'a yeni özellik gelmiş. Hype butonu arkadaşlar. Hype butonuna basarsanız sevinirim. Çünkü trendlere çıkmak istiyorum. Ünlü olmak istiyorum. Siz de ünlü olmak istiyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben ünsüzüm arkadaşlar. Şöyle kıralım. Niye ünsüzüm? Çünkü Mahmutlar yüzünden. Mahmut beni ünlü yapacağım dedi. Yapmadı ama. Allah, bu Mahmutlardan çok çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hop hop hop. Allah, düştük ya. Şuraya da kıralım şöyle. Allah, kırdık kırdık. Şöyle toplayalım. Topladık. Oley. Baltayla burayı kırsak mı? Kıralım. Şöyle topluyorum. Ağaç da topluyorum arkadaşlar. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, çok topladım ya. Biraz da kaktüs mü toplasak? Kaktüs de toplayalım. Güvenli ev gibi yapacağım evimi. Arkadaşlar biliyor musunuz siz güvenli evi? Sakar bebek hep güvenli ev yapıyor. Ben de güvenli ev yapacağım. Çünkü çok güzel oluyor güvenli ev. Hiç kimse giremiyor. Zombiler falan giremiyor. Çok korunaklı oluyor. Ama ben korunaklı yapamam arkadaşlar. Şu tavşanı vuralım. Tavşancık gel buraya. Hop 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 hop. Tavşan, aha, tavşan eti pişirip yerim. Çok güzel. Nam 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 yaparım. Şöyle gidelim hemen. Ne kadar merdivenim olmuş? 29 tane merdivenimiz olmuş. 29 tane merdiven inşallah yeter. Şöyle şu baltayla kıralım burayı. Tekrar koyacağım. Çatıya böyle çıkabiliyorum. Peki merdiven yapabilir miyim ki? Merdiven nasıl yapılıyor onu bilmiyorum. Siz biliyor musunuz arkadaşlar bu çubuktan mı bir şeyden yapılıyordu merdiven? Merdiven istiyorum ben. Şimdi bunu koyalım. Şuraya bitmemiş daha bak. Allah Allah. Şöyle koyduk. Hop hop. Burayı da koyduk. Allah, düşecektim. Aman düşmeyelim. Şöyle koydum. Buraya da koydum ve birleşecek. Hop, birleşti. Şimdi bir tane andezit koyalım. Bunun üstüne bunu koyduk merdiveni. Allah, ters koyduk Allah ya. Niye böyle oldu ki? Aa, bunun şeyi bitmiyor. Canı bitmiyor. Allah Allah. O güzelmiş o zaman. Böyle koyalım. Allah, merdivenden çatı mı olur ya?
Gerçekte merdivenden çatı olmaz. Ama bu Minecraft, çok düşünmeyin arkadaşlar. Şöyle kayalım. Hop hop hop. Allah. Bayağı oldu ya. Şöyle. Of ya, Mahmutlar beni köyden kovdu arkadaşlar ya. Başka köye gitmem lazım. Bugün burada bir kamp yaptım. Yani burada yattım arkadaşlar. Zaten küçücüktü. Her yerimde ağrıyor. Belim çok ağrıyor. Ve Mahmutlar bana araç vermedi. Bu kendi aracım. Mahmutlar bana niye araç versin? Bu da arkadaşlar koyuncuk. Burada çok koyunlar var. Şu ileride köy olması lazım. Dedem öyle tarif etmişti. Burada köy var yani. Oraya gidip yerleşmeyi düşünüyorum. Ama o Mahmutlardan da hesabımı sorarım. Arkadaşlar bu makineye bakın ya, bu Audi RS3 olması lazım. Şu sese bakın ya, çok hızlı gidiyor hem de. Yani çok beğenerek aldım, bir de kırmızı aldım. Böyle tavukları ezmeyelim, tavukları ezmeyelim. Şöyle gidelim yavaşça. Bakın arkadaşlar rampaya nasıl tırmanıyor. Evet, köyü bulduk. Allah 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 Allah. Arabaya çarpmayalım. Suya sokmayalım aracı. Tamam burada dursun ya. Allah, az kalsın suya girecekti. Yapacak bir şey yok. Yenisini alırım artık. Yine burada köylüler var. Şu buğdayları biraz toplayalım ya. Buğday toplamadan olur mu arkadaşlar? Köylüler bir şey demez buradaki köylüler ya. Niye? Ne diyecek ki? Yani o kadar misafirim yani sonuçta toplayabilirim. Havucu çok severim arkadaşlar. Sakar bebek patatesi çok seviyor. Ben de havucu seviyorum arkadaşlar. Siz neyi seviyorsunuz? Hemen yorumlara yazın ve kanalıma da abone olun. Evet. Aldım şöyle havucu. Güzel. Aa, buraya bakın. Burada mağara mı var? Şöyle alayım kılıcımı, her şey çıkabilir. İniyorum. Aha, bu ne? Kazma yapmam lazım. Kazma için de çubuk yapmam lazım. Şöyle ben o zaman oduna çevireyim. Bundan da çalışma masası yapalım. Çalışma masasını yaptım. Şimdi böyle mi çubuk oluyor? Yok, böyle yapmayalım. İki tanesini çevirelim ve çubuk yapalım. 4 tane çubuğum oldu. Elmastan yapacağım tabi. Yani elmas önemli. Arkadaşlar bu Mahmut benimle dalga mı geçiyor ya? Benim o kadar elmasım, bir sürü eşyam vardı. Hepsini aldı götürdü. Birden yok oldu. Elmaslarım da gitti. Şimdi ben ne yapacağım? Ya hemen yorumlara yazın arkadaşlar. Elmassız kaldım ya. <laughs> Niye böyle oldu? O zaman ben de ağaç kırayım.
Evet, ağacı kırıyorum. Koyuncuklar da burada, inek de var. Bunları niye bağlamadılar ki? Burada geziyorlar. Ya gezmeyin burada ama ya. Şöyle kırıldım hemen. Bir tane balta yapmam lazım arkadaşlar. Ama onun için de taş lazım. Taş için de kazma lazım. Evet, çevirdim, hemen bunu koydum. Çalışma masası yaptım. Çalışma masasını koydum ve çubuk yaptım. Hemen tahta bir kazma yaptım kendime. Submarina yaptım. Hehehe. Arkadaşlar ben Submarina müziğini çok seviyorum. Şöyle Mahmut'un evini kırıyorum arkadaşlar. Hehe. Ulan Mahmut'a zaten bu çok fazla. Şöyle kıralım. 4 oldu. Evet, kırıyorum. 6 olacak. 7 olacak. Ve balta yapacağım. Şöyle hemen baltamızı yapalım. Yani yeni köye geldik. Balta lazım. Ev yapacağım. Yani evsiz nasıl kalacağım ki burada zaten? Hemen